Arkadaşlar ben Hoş geldiniz bugün sizlerle beraber En iyi ekipmanları Olan çocuğu izleyeceğiz 3 tane böyle böyle monitörler koymuş acil bir ışık vermiş 10.000 TL'lik şey Bilgisayarı mini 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 Tam tamına bunları Ne kadar ettiğini bilmiyorum Yazıyor mu acaba açıklama kısmında Allah Bu ne Sadece bunlar varmışlar. lan Bunların hepsini toplayayım diyeceğim ama toplayamam, toplamam, toplayamam lan bunu. Bu kadar şeyi ben nasıl toplayayım lan? Bunların hepsinin fiyatlarını nasıl toplayayım ben? Evet gençler bu manyak, zengin adamı izliyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, şu an size ses gelmiyorsa şöyle söyleyeyim çünkü Portekizce konuşuyor. Evet, görüyorsunuz çocuğun odasını. Mükemmel bir odası var mükemmel ve çocuğun acayip bir şey 52 bin abonesi var bunlar bunun 52 bin abonesi var Allah aşkına 200 like istiyor adamdan adamdan 200 like istiyor hiçbir şey anlamıyorum şu an öylesine konuşuyor nulla minne dal ninte evet başlıyor şuraya bak 3 montör duvara sabitlemiş adam Telefonu koymak için bile yeri var adam. Bir de hiç kablo yok. Baksana raflar falan çok müthiş duruyor. Arkadaki kasaya bak. O kasa nasıl toplanır Allah aşkına? Şu kasa nasıl toplanabilir? Baksanıza şuna ya. Döşen o adam ben o diye konuşuyor öyle. Abi ya hiç kablo yok ya bir de ortada. Enfes bir şey ya. Enfes ya. Vallahi çok güzel duruyor. La Seyda. Dx Razer'dan tabii ki. Tüm youtuberlar gibi. Evet. Belki de bu. Lift Razer. Benimki de daire Razer. Evet, benimki de daireler var. Ama Berkenki daha rahat benimkinin. Aynen. Hadi DX Razer anladık. DX Razer müthiş bir koltuğum var. Evet, Formula boyu. Evet. Ben anlamıyorum. Portekizce konuşup duruyorsun. Tamam. DX Razer işi anladım. Bu kadar anlatacak ne var? Ve monitörler. Müthiş 24 inçlik monitörler var. LG 24 MP88 HV'si var. 3 tane koymuş. Var ya bunda öyle bir oyun oynarsın ki. Bizimki ne? 2 ekran bizimki. Hazırlanışını gösteriyorlar baksanıza. <laughs> Abi şuna bak. Çok güzel lan. Bir de hiç ortada kablo yok. Hepsi duvarın içinden gidiyor. Ya da bir yerlerden çıkıyorlar. Baksana şunlara. Müthiş müthiş ya. Müthiş ya. Vallahi müthiş ama bunun monitör kablosu yani onu anlamadım hiç kablo çıkmıyor Kablo ya dedi Abi müthiş müthiş Allah İşte C920 var orada Şey var mikrofonu var Ve şimdi C ne ki o bilmem Hoparlör mü acaba bu ne bu Edifier Edifier Evet hoparlörler evet Hoparlörleri gösteriyor. Onu kullanıyor musun acaba? Ben oraya onu koymazdım yani resmen. Ve onu oraya koymazdım ben sana söyleyeyim yani. O oraya konulmaz. Logitech'den yani, G910 var. Evet. Ama ben böyle klavyeleri çok sevmiyorum. 810 daha güzel. Ve wireless mouse'u var. Tam bak tam klavyenin altından oradan şey iniyor görüyor musun? Mükemmel ya. Hop buna çekti. Aa müthiş lan. Hem wireless hem mouse var, ya direkt oradan çekiyor tık takıyor. Mikrofona. Evet mikrofon da müthiş. Mikrofon da müthiş. CO1U Pro. Evet. Bilmiyorum kendilerini ama kesinlikle güzeldir yani. Evet abi çok güzel direkt aşağı iniyor ya direkt aşağı iniyor bir tane kablo yok ortada ya Şuraya bir baksanız var ya ne kadar kablo yeni var şu an burada Ve stand Evet işte Corsair'dan bir tane kulaklık. L Ayıp. Ve onun standı müthiş duruyor ya. Adam USB çoklayıcı Ş şey yapmış, anahtar yapmış. USB çoklayıcı anahtar yapmış adam. Şuna bak, lucu ne? Portekizce bilmiyorum ben. Adam anahtara USB çoklayıcı takmış. Bu ne? Ha, kulaklık. Evet aci bir ışıklarını gösteriyor. Bir tane bunu bilmiyorum. Bu ne? Bunlar ne? Onu bilmiyorum gerçekten. Evet ve kompilör İşte can alıcı yere geldik. Şuna bak, şuna bak. Abi o radyatörleri var adamın. Adam ne yaptın sen ya? O maviler ne ya? laboratuvar yapmış ya adam bilgisayar laboratuvar yapmış ya baksana şuna ya mağma bak kasın içinde bile kablo şeyi yok kablo dağınıklığı daha yok adamın büyük ihtimalle benim gibi kablo şeyi falan var ama içindeki ısıyı gösteriyor 1080 tabii ki şunun görüntüsü zaten hiçbir ekran kartında yok Baksana şuna ya. Böyle şey mi olacak? Var ya. Çocuğun değişik değişik 52 bin abonesi var. Böyle kasası olan 2 milyon abonesi dahi yok ya. Ay. İşte tam tersi. Onun gibi şey. Lan anladık. Çok güzel. Çok güzel. E, anakartın da güzel. Güç. Güç. Hala, güç kaynağın da güzel. Ay mükemmel ya. Vallahi mükemmel ya. O ne bilmiyorum kuruşu Onu hiç bilmiyorum. Baksana şu soğutmalara bak. Çok güzel var ya. Baksana şurada mavi sıvılar var ya. Adam içine Star Wars şeyleri koymuş. İçin dekorasyonla yapmış adam. Ekran kartının üstüne GTX 1080'nin üstüne Darth Vader koymuş adam. Abi vallahi mükemmel ya. Abi bunlara kablo derdi yok. Müthiş bir şey. Ledlere geldik. RGB ledler. Abi işte. Can alıcı nokta burası. Ledin nereden çıktığı daha iyi gözükmüyor. Böyle çok güzel. Bunu akşam kullanacağım var ya. Ben de televizyonun arkasında var. Uf mükemmel ya. Mükemmel ya. <laughs> Mükemmel. Böyle bir şey olsun var ya. Oo. Oh. Kablo men. Evet, kablonun gittiği yerlere bak. Vallahi çok güzel ya. Kablo kablo görmesin diye adam elinden geleni yapmış ve çok güzel olmuş. Çok güzel. Kontrolları şimdi. Ha. Herkeste olan işte ama bende yok. Abi USB şeyini oraya takmışlar adam masanın altına aslında mantıklı bir şey. Ya. F310. Evet. Konasione ne de var? O nedir bilmiyorum. Adamın hızına bakın, internet hızına bakın. Adamın internet hızı mükemmel. Evet, internet o dedi. İnternet o, internet o. Evet. Papagallo, Papagallo var şimdi. Kuşunu mu çektin sen papagallo diye? Sen papagallo diye kuşunu mu çektin? Evet adamın arka planı da çok güzel. Amın amın, amın diye konuşuyorsun da. Lan tamam lan çok güzel bir ekipmanlarım var sana hayran kaldım. Bana birkaçını versene. Ha? Birkaçını bana versene. BirNetir, bir bana ver ya. Evet gençler her video beğendiyseniz aşağılardan beğen tuşuna basmayın. Eğer böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağılardan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün bize bu kadar da başka bir görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Baba. Bye.